Merhaba, ben Doktor Hazan Şahan Buko. Bugün sizlere hacamat tedavisini anlatacağım. Hacamat, cilde yapılan küçük kesiler ve vakum yardımıyla bağ dokuda, kanda biriken toksinlerin, ağır metallerin, gıdalarda alınan pestisitlerin, ilaç kalıntılarının kan emilerek uzaklaştırılması, kılcal dolaşımdaki tıkanıklıkların açılmasını sağlayan geleneksel ve tamamlayıcı bir tedavi yöntemidir. Aslında hacamat çok eski bir tedavi yöntemidir. Tarihte bilinen ilk tıbbi kayıtlar olan Eber papirüslerinde hacamat tedavisinden bahsedilmektedir. Mezopotamya uygarlıkları, Bograt döneminde İslam tıbbında tedavi yöntemi olarak kullanılmıştır. 20. yüzyılda ise modern tıbbın ve ilaç tedavilerinin ön plana geçmesiyle popülaritesi kaybolmuştur. Ancak günümüzde diğer geleneksel ve tamamlayıcı tedavi yöntemleri gibi tekrar yaygın olarak kullanılmaya başlanmıştır. Hacamat vücudun belli başlı bölgelerine kupalar yerleştirilerek uygulanmaktadır. Vücuda çizikler atılmadan ve kan emilmeden yapılan kuru kupa işlemi veya çizikler ve vakum yardımıyla kan emilerek yapılan yaş kupa uygulaması yani hacamat şeklinde olabilmektedir. Kupalar sıklıkla sırt bölgesine, boyun ve sırtın birleşme noktası olan bölgeye, kulak arkasına, bazen omuz, bel, diz, ayak bileği gibi eklemlere, bazen de saçlı deriye uygulanabilir. Göz ve kulak rahatsızlıkları, baş dönmeleri, migren ve diğer baş ağrıları, akciğer, karaciğer, safra kesesi ve böbrek rahatsızlıkları, panik atak, yüksek tansiyon, kolesterol, sırt ağrıları, boyun ağrıları, omuz ağrıları, kronik yorgunluk, fibromiyalji, uyku problemleri gibi birçok rahatsızlıkta hacamat tedavisi fayda sağlamaktadır. Hacamat randevunuzdan mümkünse en az 3 gün önce hayvansal gıdalar tüketmemenizi, yemek yedikten 3 saat sonra olacak şekilde randevunuza gelmenizi, hacamattan sonra ise yine en az 3 gün hayvansal gıdalardan uzak durmanızı, bol sıvı tüketmenizi, hafif şeyler yemenizi, 24 saat süreyle de banyo yapmamanızı öneriyoruz. Teşekkür ederim. Herkese sağlıklı günler dilerim.